Arkadaşlar merhaba, ben Şenol. Bugün e, ilk defa oynayanlar için, merak edenler için This, This War of Mine isimli oyunun yani ilk bakışını, yeni başladığınızda neler yapacağınızı falan anlatmaya çalışacağım. E, bunu tekrar dene diyelim. Böyle seçelim abi. Çok oyalanmadan o bölümü e, isterseniz merak edenler olursa yorumdan yazsın, o bölümü anlatırım. Orada karakterler var abi. Karakterler bir, iki, üç, dört sayılı işte e, kişiler diyeyim. bir, iki, üç, dört kişiler. Bir kişinin beslenmesi, barınması daha kolay. Üç kişinin daha zor ama üç kişi daha çok iş yapıyorsunuz. Tek kişi daha az iş yapıyorsunuz. Oyun başlarken de bunları anlatayım. Ben üç erkek karakteri tercih ettim burada başlarken. Hızlıdan başlar başlamaz neler yapacağımızı, nasıl yapacağımızı anlatayım. Bu arada oyun hakkında ufak bilgilendirme yapayım. Arkadaşlar oyun savaş görmüş bir ülke. İnsanlar mağdur, hayatta kalmaya çalışıyorlar. Bayağı zor bir yaşantı sürüyorlar. Ee, hastalanıyorlar, üşüyorlar, barınma ihtiyacı biliyorsunuz. Ee, yağmalama var, bu işte yağma var. Şimdi tekrardan biraz dönelim oyuna. Bakın burada Marco'da biraz hasta yazıyor. Bu biraz hasta dediği ilerlediğinde hasta yazıyor. Daha da ilerlediğinde çok hasta, onun yarısı ağır hasta ve ölüyor. Ölüm var evet arkadaşlar. Öldüğünde karakter tabi gidiyor. İki kişi kalıyorlar. Tek karakter öldüğünde de oyun bitiyor. Hadi de dönelim. Şimdi bu arkadaşlar bakın şurada kum yığıntısı gibi, moloz yığıntısı gibi şeyler. Bunlar sizin evinizdeki e, harabeler diyeyim. Bunların içinden materyaller çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Materyaller çıkarıyorsunuz. Bunları lootluyorsunuz. Önce kendi evinizi bir lootlayın, temizleyin. Şu yukarı doğru olan işaret burada craft yaptığımız yerin yükseltme, upgrade sembolü. Kendi evinizdeki olan materyaller bu şekilde, eşyalarımız ve aranan diyor. Bakın eşyamız yok, aranan bunlar. Hepsini aldı, alsın içeriye abi. Bu sonuçta bizim kendi evimiz. Evet, sen de bu molozu kaldır. Şu dolabı aç. Arkadaşlar molozları kaldırmanın kolay yolu var. Kürek üreteceğiz. Önce biraz <clears throat> materyal toplayalım. Abi sen orayla uğraşma. Aynen gel buraya aç. Peşinden de dolabı alırız. Önce şunu bir kır. Levye olsa çabuk kırılıyor. Bunun için de levye üretebilirdik. Arkadaşlar her karakterde böyle belli başlı sıfatlar var. Mesela iyi koşucu, iyi aşçı, yetenekli yağmacı gibi. Bunlar boşuna yazılmamış. Bu özellikleri taşıyor karakterler.
İyi aşçı olana yemek yaptırırsanız yemek bir tık fazla doyurucu oluyor. Usta yağmacıyla yağmaya çıktığınızda çantasındaki yağma slotu diyeyim. Yani mesela daha doğrusu çanta slotu. Çantasındaki slot sayısı bunun diğerlerinden daha fazla arkadaşlar. Yani bunun için herhalde bize bir maymuncuk gerekiyor. Maymuncuk da üretelim. Şurayı bir lootla abi. Tek tık yavaş, çift tık hızlı götürüyor arkadaşlar. Bakın tek tık yavaş, çift tık hızlı gider. Hoşça kal. Olay budur. Ben bahçeye çık, şurayı tut, topla abi. Maymuncuk çıktı. Gel abi. Bir yatak yapsak iyileşir aslında, yatağa yat, yatsa. Yaralı olanlar yatakta iyileşiyor. İlaç verirseniz de iyileşiyor arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Gel abi sen ne senin durumun? Craft yerine bir gelsin. Arkadaşlar birazdan evimize takas, takasçı gelecek takas için. Oradan işimize yarayan şeyler olursa biz de yaramayanları ona verip takaslayabiliyoruz. Evet, hemen bir yatak yap abi. Yatağı bu şekilde tutup fareyle yönlendiriyorsunuz arkadaşlar. Olmuyor molozdan dolayı. Dursun bakalım. Kapılar hep maymuncuk lazım. Önce o zaman şu craft yerinden bir işi çözmemiz lazım. Bundan yapalım. Buradan bir maymuncuk levye falan üretelim. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Bakın. Bizim craft yerimiz bu katta olduğu için diğerini de yanına yapın ya da aynı kata. Burası da olur. Burası da olur. Size kalmış. Şuraya da yapabiliriz. Şöyle yapalım. Ya aynı katta olsun. Ya bir yukarı bir aşağı gitmeyin craftlar için.
Oradan levye, kürek, e, işte silahlar falan üretiliyor arkadaşlar bu bölümden. <clears throat> Bir levye üretsek kapıları açardık. Anahtar maymuncuk şart değil. Ee, nerede o yaralı olan? Olan sen otur abi biraz. Bakın arkadaşlar bu levyeyi üreteceğiz. Sonra kürek yapmamız gerekecek. İnşallah materyal kalır elimizde. Bu arada bunu da kapının yanına gönderelim. Levye üretilir üretilmez kapıyı kıracağız. Daha doğrusu açacağız mı diyelim artık. Evet aç abi. Şimdi aşağıya gel. Onun işi bitince bununla da buraya açtıracağım. Evet aç abi. İçeri gir. Bunu temizle. İn abi aşağı yeter oturdum. Yatak şart. Yap abi yatak. Olmuyor. Bu gelen ses arkadaşlar. Gün bitiyor, gece oluyor, yağmaya çıkacağız. Yağmayı da sonra göstereyim. Sonra videoyu bitireyim arkadaşlar. Burası bu şekilde. Kürek üretsek bunları çok hızlı bir şekilde yapıyor. Bu arada onu da söyleyeyim. Materyali ben idareli kullanmak için e, kürek yapmadım. Ve yağmaya çıkacak olan bakın slot dediğim buydu işte. Çanta gözü. Bakın on beş tane çantada göz var. Bunun on iki, bunun on. O yüzden e, hasta olmasına rağmen bu çıkar, sıkıntı yok. Hafif yaralı, sen nöbette dur. Yağmaya çık. Bir kişi çıkıyor yağmaya bu arada, onu da söyleyeyim. Tabi uyusun, bu nöbette dursun. O şekilde yapalım. Aynen. O hafif yaralı çünkü. Ee, buraya gidelim. Size dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Burada tabi yaralanabiliriz. Buraya gidelim. Yanımıza levyeyi alalım. Uzayalım abi. Kıracağımız kapı olabilir çünkü orada. Hızlı abi. Hiç oyalanmayalım. Şöyle gir abi. Gir. Sonra sonra lootla. Gel abi. Bakın hiçbir şey göremiyorum dedi. Bunları da lootlayalım hızlıdan. Direkt olsaydı iyiymiş.
Arkadaşlar oyun bu şekilde. Dönüyorsunuz, eşyalarınızı geliştiriyorsunuz. Yani çok fazla da bir şey yok. Oynadıkça daha da iyi anlarsınız zaten. Bunlar ne işe yaradığını oynadıkça daha iyi anlayacaksınız. Şu ayıcı alalım üstüne. Olay bu. Geri dönelim. Yağmayı bitirelim. Çantayı doldurduk.